Merhaba arkadaşlar. Bir haftadır video atamadım. Hayat biraz yoğun geçti ama artık geri döndüm. Sizleri çok özledim ve bu videoyla uzun, korkutucu bir hikayeyle karşınızdayım. Hadi başlayalım ama önce abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın ki yeni hikayeleri kaçırmayasınız. Hazırsanız ışıkları kapatın ve kendinizi korkuya hazırlayın. Gece yarısıydı. Elektrikler kesilmişti ve evde tek başımaydım. Elimde sadece titreyen bir mum vardı. Salondaki eski aynaya yaklaştım. Büyük annemden kalmıştı. Her zaman tuhaf bir his verirdi. Mumun ışığında yansımamı gördüm. Ama bir şey yanlıştı. Yansımam hareket etmiyordu. Gözlerimi kırptım. O hala bana bakıyordu. Sonra yavaşça gülümsemeye başladı ama ben gülümsemiyordum. Elimi kaldırdım, o kaldırmadı. Başını yana eğdi, sanki beni inceliyordu. Kalbim hızlanmaya başladı. Aynanın içinden bir fısıltı duydum. "Beni gördün değil mi?" Mum ışığı titredi ama rüzgar yoktu. Arkamı döndüm. Odada kimse yoktu. Tekrar aynaya baktığımda yansımam bana daha yakındı. Çok daha yakındı. O gece uyuyamadım. Her karanlık köşede o gülümsemeyi görüyordum. Sabahı zor ettim. Gün ışığında aynayı kırmak için yanına gittim. Ama aynaya baktığımda yansımam yoktu. Tamamen kaybolmuştu. Şimdi her yerde aynalar görüyorum. Pencerelerde, suda, gölgelerde ve hepsinde o gülümseme bana bakıyor. "Sıra sende" diyor. Evet, Aynadaki Yansıma hikayemiz burada sona erdi. Umarım tüyleriniz diken diken olmuştur. Böyle korku dolu anları yaşamak için kanalıma abone olmayı unutmayın, çünkü daha fazla hikaye geliyor. Yorumlarda bu hikayeden en çok hangi kısmı beğendiğinizi yazın. Sizinle konuşmayı çok seviyorum. Abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki korku hikayesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.